Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'i analiz edeceğiz. Daha sonrasında da Chiliz Coin'e bakacağız. CHZ yükselir mi, düşer mi, destek direnç noktaları nerelerdir? Hep beraber bunlara bakacağız. Dün Bitcoin'i analiz etmiştik ve kademeli alımdan bahsetmiştik. Bu videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Twitter'dan ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın diyerek Bitcoin'le başlamak istiyorum. Şu anda 35.800 konumundayız ve aslında yeşil yaktık ve yukarı yönlü hareket gelecekmiş gibi duruyor açıkçası. Ama bence bu fake bir yükseliş de olabilir. Altcoin'lerde ufaktan yükselişler gördük. Yani dünkü videoda gerçekten çok düşüktü altcoin'ler. Birazcık toparladı kendini. Hiç değilse bir %6, %7, belki %15 yükselenler bile olmuştur. Bu şekilde bir durum söz konusu. Ama tabii ki bu noktalardan alımların kademeli olarak yapılması gerektiğini ve çok da böyle stoplu işlemlerin mantıklı olmadığını dile getirmiştik. Bunlarla ilgili detaylı anlatımı dün yayınladığımız videoda görebilirsiniz. Kartlarda zaten bu videoyu bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bitcoin hala tehlikeli konuda bana göre. Yani dikkatli olmak gerekiyor bu noktalarda. Çünkü düşüş gelirse sağlam bir düşüş görebiliriz 30.000 seviyelerine. Bence hala 41.380'i kırmadığımız konumda, sıkıntılı konumdayız. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Alımlarında kademeli olarak yapılabilme ihtimali konuşulabilir. Tabii ki bu sizin risk analizlerinize ve yatırım planınıza kalmış bir şey. Anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şu anki destek noktamız 34.500 seviyelerinde bir destek noktamız var. Günlük grafikte bunu görebiliyoruz zaten. Ve 30.000 seviyelerine kadar gerileme ihtimalimiz var. Eğer bu destek noktası kırılırsa arkadaşlar en dip noktamızda 22.350 olarak gerçekleştirmiştik. Tabii ki bunun altına da düşebilir ama 22.350'den tepki görme ihtimalini konuşuyorduk. 41.380 yani 42 bandını da aşabilirsek birazcık tehlikelerin geçtiğini konuşabiliriz Bitcoin tarafında. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor açıkçası. İşlemlerinizi iki kere düşünüp açmak gerekiyor bu konumda. EMA değerlerimize baktığımız zaman hala 200 günlük ortalamanın altındayız. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor açıkçası. Burada bakabileceğimiz başka da çok da bir şey yok arkadaşlar. Bollinger bandımız kendini hala toparlayamadı. Yani bir günlük grafikte hala yönümüz aşağı yönlü duruyor. Kısa vadede düşüşlerin gelme ihtimali var ama ben uzun vadede hala Bitcoin'de olumlu olduğumu söylemiştim. Bunları zaten akşamki analizimizde tekrardan konuşuruz. Akşam da umarım ki bir analiz atarız. Bitcoin'i zaten her gün analiz etmeye çalışıyoruz. Ufaktan da olsa 3 dakika 4 dakika. Daha sonrasında da merak edilen altcoin'lere bakacağım artık bundan sonra. Çünkü çok fazla istek geliyor. Bunlardan bugünkü Chiliz olacak arkadaşlar. Akşam farklı bir altcoin analizi atacağım. Bunda hangi coin olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumları zaten okuyorum. Zaten çok da bir yorum gelmediği için hepsini okuyorum arkadaşlar. O yüzden bunu da söylemiş olayım. Şu anda Chiliz'de 0.27 seviyelerindeyiz. Bence sıkıntılı konumlardayız. Yani Bitcoin nasılsa aslında bütün altcoin'lerde o şekilde hareket ediyor. Şu anki destek noktamızı şu şekilde konuşabiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki destek noktasını konuşabiliriz. Yani şu anda riskli konumdayız. Bunun altına kırarsak bir günlük grafiğimizde sağlam bir düşüş görme ihtimalimiz var. Burada bir kırmışız ama ikincisini de toplamışız. Yani aynı şekilde inşallah toplama görürüz düşüş yaşarsak ama tabii ki ikinci destek noktamız olarak yani eğer burası kırılırsa 0.23 diyebiliriz buraya. 0.23-24 kırılırsa arkadaşlar Bizim düşeceğimiz nokta direkt 0.10 olacaktır. Çünkü burada sağlam bir desteğimiz yok. Direkt kademeli olarak bu noktadan sonra ineceğimiz nokta 0.10 seviyesi olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. İkinci kademe olarak baktığımız zaman, yani aslında şu anki desteğimizi sayarsak üçüncü kadememizde aslında bakıldığı zaman şöyle 0.03 seviyeleri olacaktır. Şöyle büyüttüğüm zaman da göreceğiz zaten bunu. Hatta şöyle 4 saatlik grafikte bakalım, daha iyi olur. Evet, şu şekilde bu durumda destek noktamız da burası olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milimetrik çalışan destek noktalarımız 0.030, 0.10 olarak karşımıza çıkıyor. Şu anki destek noktamız 0.27 seviyeleri ve bu da tutunmamız gerekiyor açıkçası. Burada tutunmazsak aşağı yönlü hareketlerimizin gelme ihtimali vardır Bitcoin ile beraber. Çünkü Bitcoin'e göre hareket ediyoruz biliyorsunuz ki. Böyle bir durum söz konusu. Şöyle günlük grafikten bir kendimize bir şey çıkartabilir miyiz diye baktığımda düşüş trendimiz mevcut. Yani şuradaki düşüş trendi konuşulabilir. Apaçık bir düşüş trendimiz var. Ve bu da aslında düşen üçgen formasyonumuza da geliyor. Yani bu düşüş trendimizi kırmadığımız sürece arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerimiz gelecektir. Yani sürekli tepkiyi buradan göreceğiz. Yukarıda olduğu gibi açıkçası. Yani burada sürekli tepki görmüşüz yukarıdan. Tepki görmeye devam ediyoruz. Ve tepki görmeye devam edersek bu şekilde düşüşler olacaktır. Yani bu kademeli olarak düşecektir aşağı yönlü ve 0.10'dan tepki görmemiz gerekiyor açıkçası. Destek noktamız şu anda orası. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani hem içerideki oyuncu için hem de dışarıdaki oyuncu için buralar bizim için destek noktaları olacaktır. Bunu hatırlatmak istiyorum tekrardan. Şöyle 4 saatlik grafikte şöyle çizersek daha iyi olacaktır aslında. Baktığımız zaman böyle bir durum söz konusu. Daha öncesinde denemişiz. Fakat bunun kırılımı gelse de güzel bir kapanışla beraber yukarı yönlü hareket göremedik. Tabii ki Bitcoin bunun için çok önemli. Burada ne kadar analiz yapsak da Bitcoin buna engel olmaya devam edecek. Yani buradaki formasyonun çalışma hedefi çok fazla olumlu değil. Bunu söylemek istiyorum. Belki buradaki tobo hedefi konuşulabilir Chiliz'de. Yani şurada baktığımız gibi omuz baş formasyonu oluşabilir. Şu anda oluşmuş durumda değil bu arada. Hani bu kırılımla beraber yine trendimizde kırıldıktan sonra hedef olarak verebileceğimiz nokta açıkçası başın boyu kadar baktığımız zaman böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani bu da red konumlarımıza denk geliyor. Direnç konumlarımız bu seviyede olacaktır arkadaşlar. 0.50 seviyesinden direnç yeme olasılığımız çok yüksek. Önceki gerçekten güzel destek noktası olarak çalışan 0.50 konumları tekrardan direnç noktası olarak çalışacaktır. O yüzden buradaki omuz baş, yani ters omuz baş formasyonumuz aslında gerçekleşme ihtimali var Bitcoin'in de olumlu gitmesiyle beraber. Bunu göz önünde bulunduracak arkadaşlar. Söylediğim gibi alım yapacaksa eğer kademeli olarak alım yapması gerekiyor açıkçası. Yani şu anda 0.27, 0.15, 0.03 olarak bakılabilir. Buradaki konumlar bu şekilde. Yani buradaki ters omuz baş oluşursa bu şekilde Bitcoin'de olumlu gitmesiyle beraber hedefimiz 0.50 olacaktır. Tabii ki Bitcoin'e bakmamız gerekiyor bu konuda. Yani Bitcoin olumlu giderse eğer Chiliz de olumlu gidecektir. Hedefini de bilelim ki ona göre işlem açalım arkadaşlar. Yani 0.50'de bence artık işlemlerin sonlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer böyle trade anlamında yakın vade düşünüyorsak, tabii ki uzun vade düşünüyorsak iki katında yarısı mantığıyla ilerleyebiliriz. Yani bu tamamen sizin risk analizinize ve yatırım planınıza kalmış bir şey. Ben burada destek ve direnç noktalarını söylüyorum. Buradaki hedefe göre hedefler koyulabilir tekrardan. Böyle bir durum söz konusu. Yani burada bakabileceğimiz başka da çok bir şey yok arkadaşlar. Chiliz'de söyleyebileceğim konular bunlar. Merak ettiğiniz altcoin'ler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan bakacağım ve akşamki videoyu veya yarınki videoda o altcoin'de konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım ki Bitcoin'de artık yukarı yönlü hareketler görürüz ve bütün altcoin'lerde de yukarı yönlü hareketlere devam eder. Bunu gerçekten tüm içtenliğimle söylüyorum. Yani ben ne kadar zararda olmasam da gerçekten takipçilerim çok fazla zararda. Bunun sebebi de gerçekten bilinçsiz hareket etmek yani. Beni önceden takip eden insanlar zaten bilirler. Her zaman stop işlemlerim ve hedefimi nerede bitirdiğimi söylemişimdir. Ben 51 seviyesinde altına düştükten sonra Bitcoin'deki işlemlerimi bitirmiştim. Altcoin'lerden de böyle ufaktan zaten karlarımızı yükseldiği zaman almıştık. Bunu zaten sürekli söylüyordum. O yüzden yani tamamen bilinçli hareket etmek gerekiyor bu piyasada. Umarım ki bundan sonra daha bilinçli hep beraber hareket ederiz. Bunun için kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri açmanızdaki en büyük fayda sizin için bu içeriklere daha önce ulaşmak arkadaşlar. Bu çok önemli. Piyasa biliyorsunuz ki çok oynak. O yüzden bildirimlerle gelmek çok güzel olacaktır. Bildirim gelmediğinde de Telegram'dan zaten duyuruyoruz. Telegram'dan da gruba katılabilirsiniz. Bu şekilde bir durum söz konusu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.